Biliyor musun, bir kadının o tek adamı neden asla unutamadığını, ne kasları yüzünden, ne parası yüzünden, ne de doğru kelimeleri kullandığı için. Hayır, bunun tek bir nedeni var. Basit ama unutulmaz bir şey. Ve bugün o sırrı açıklayacağım. Bir derin bir şekilde mevcut olmak. Kadınlar yüzleri unutur, mesajları unutur ama onlara ne hissettirdiğini asla unutmaz. O hissi yaratmanın yolu derin bir şekilde orada olmaktır. Telefon yok, dikkat dağınıklığı yok. Sadece o anın içindesin ve enerjinle diyorsun ki şu anda burada olmaktan başka hiçbir yerde olmayı istemiyorum. İşte o anda diğer erkeklerden ayrılırsın. Çünkü gürültüyle dolu bir dünyada varlık güçtür. İki güven plus erkeksilik dengesi. Kadınlar iki şeyi ister. Bir, kendini yanında güvende hissetmek. İki, güçlü bir erkek enerjisi hissetmek. Ama çoğu erkek bu dengeyi kuramaz. Ya fazla yumuşaktır ya da fazla baskın. Ama sen hem güven veriyorsun hem kendinden ödün vermiyorsun. Ve bu seni unutulmaz yapıyor. 3. İhtiyaçsızlık çekicidir. İhtiyaçlı olmak iticidir. Ama sıcak, kararlı bir mesafe. İşte bu çekicidir. Kadınları kovalayan adam değil, kendi yolunda yürüyen adam akıllarında kalır. Onu istiyor ama ona ihtiyaç duymuyor ve bu fark her şeyi değiştirir. 4. Saygısızlıkta uzaklaşmak. Saygı görmediğinde tartışmazsın, kızmazsın, drama yapmazsın. Sadece gülümser ve gidersin. Çünkü bu senin değerinle ilgilidir. Ve işte o an kadın fark eder, bu adam farklıydı. 5. Tutarlılık artı gizem. Tutarlılığında güven, gizeminde merak vardır. Her şeyi bir anda göstermezsin ama kaybolmazsın da. Kadınlar tahmin edilebilir adamları unuturlar. Ama seni, derinliğini, enerjini, varlığını asla. Kapanış. O yüzden unutulmaz olmak istiyorsan daha çok konuşmaya değil, daha çok var olmaya odaklan. Çünkü sonunda hatırlanacak şey ne söylediğin değil, kim olduğundur. Sen koşmazsın, yalvarmazsın, test edildiğinde kırılmazsın. Sadece kalırsın. Ve işte bu yüzden sen onun asla unutamayacağı adamsın. Adam olmak istiyorsan bu videoyu bir kez daha izle. Her dinlediğinde enerjin daha da güçlenecek.